''Thank you'' dedim mesela. 5 <laughs> aydır video atmıyorum. Kanalım ölüyor. İlgi lazım. İzlemem gerek. Kara kazanmam lazım. İki çekici giriş yapmam lazım. Ne oluyor? Ne oluyor Çocuk deli ya valla. <laughs> Bir dakika dur. Başta izleyeceğim. Dikkatim dağıldı. ASMR yaptım ya. Alt yazıyı kapatacağım. 5 aydır video atmıyorum. Kanalım ölüyor. İlgi lazım. İzlemem gerek. Para kazanmam lazım. İki çekici giriş yapmam lazım. V vloguma hoş geldin. <laughs> Acilen kahvaltı etmem gerek. Hazır. Sanırım vlog... Ya o burnuna, o ağzına sütü nasıl koydun acaba? Parmağınla mı değdirdin? harbiden bardağın içine sokup çektim mi? Mesela ben artık sosyal medya içerikli, içerikçilerinin hani ben de bu işin içinde olduğum için neyi ne aşamada nasıl yaptığını çok merak ediyorum. Videonun genelini izlemiyorum mesela. Onu o an nasıl yaptı? O mevzu olduğunda arkada ne konuştular? Onu nasıl ayarladılar? Bu önemli bir şey değil bu arada. Saniye üzerinde söylüyorum ama genel olarak öyle izliyorum videoları. Birçok kişinin de yanında bulununca hayret ettiğim şeyler oluyor. Artık böyle bakıyorum. Çekeceksem dışarı çıkmalıyım. Evet, kesinlikle bana bir beri lazım. Merhaba, beriniz var mı? Uf tamam. Beş gün için beş beri. Evet, artık hazırım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir bir Pardon kardeşim video mu çekiyorsun? Hayır. So evet. <Nig -ving? torar> Urgering. Sen de takıntılısın abi ben de senin gibi ben de seni veriyorum Yeni yayını kapatınca abi. Yayını kapatınca ne yapıyorum biliyor musun? Bak. Net sana aynısını yapıyorum bak yayını kapatıyorum. Akriva! Bu. Başka bir şey yapmıyorum yani ne yapabilirim onu İzle abi, videoyu kaçırıyorsun. Tamam lan. Orada kivi yazıyordu. Elma mı aldı? Kivi altta mı? Altta. Burgering. <Sessizlik> <Sessizlik> <informações> <Sessizlik> Merhaba. <laughs> <Sessizlik> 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 Nasıl video çekmeyelim birader? <Sessizlik> Ben... ne sizi yoran konularda daha temkin Oğlum <laughs> oh, tam mı yapıyorsun oğlan vur Sen beni bekleme hadi gerçekten bir izlensin diye mi giydim bu kıyafeti? Ha. Harbiden bütün gün bunu mu dolaşacaksın Arda? <laughs> Oğlum vallahi komik değil ya. <laughs> Hadi iyi geceler. <laughs> oh mesaj geldi. Telefonda kendisini polis savcı vazgeçiyor. Ah! Gerçekten arkadaşa ihtiyacım var. Evimi uzak dediniz gelmediniz oğlum. Ben arkadaşlık yapardım. İlla biliye mile yazmana gerek yok yani. Burada Tukan abiniz de var. Olsun. Umarım cevap verirler. Hmm. Bu ne be? <laughs> Bu ne oğlum? Kaç kere Artık arkadaşım var. Ama sanırım takipçim. Heh. Sorun değil. Hadi gidelim. Selam abi. Se neredesin? Ne Video mu çekiyorsun abi? Evet. Ne yapacağız abi? Bilmiyorum ki. 2, 3. <laughs> ne, ne, ne oldu lan? Ne Ne oldu? Ne oldu? Bye bye. Çocuğun psikolojisini bozdun lan. <laughs> ben az önce ne işledim? <laughs> ne oldu lan? Ne yapıyor? <laughs> Dünya... <laughs> Ekmek sırası mı? <laughs> ee, oğlum kaç türlü bitiyor bu? Bir dakika aklıma fikir geldi. Ekmek kırıkları hakkında ne düşünüyorsunuz? <laughs> Bunu kesin denemem gerek. Hayır, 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 hayır. <laughs> Silah tutan Spider-Man mı? Hayır, hayır. <gülüyor> <gülüyor> ne alaka, bana kuyruğu affediyor. <laughs> Hey ya. Spiderman mi? Bizde de var ondan deli gibi satıyor. Cordyceps bana da alsana lan bir tane. Hayır sana. Al lan. Kaç para o? Kaç paraya satıyorsunuz onu? 100 TL değildir lan. Bak Cordyceps'lerde ucuzdur o. Sizinki ne pazarıydı oğlum. Sosyete pazarı mıydı? Vallahi güncele bilmiyorum. ucuz bir şey. Ben size bir şey yok şey 45 liraya satıyorsunuz onu. Bak net söylüyorum. Sümeyra hoş geldin. 45 lira yaz. Öğren onu babandan birinden. Daha azdır diyor. Benden bu Bir dakika ben bugün bir şey almıştım. <laughs> 50 lira veririm. Ateş ediyor ateş. Ben <laughs> Bence çok güzel. Ateş ediyorlar. <laughs> ha, yine polis mi yazdı? Ha? <laughs> Nespatur <Guinness Butter> mu? <laughs> Hadi gidelim. Ne Ne İyi mi? Vay. nereye? Gülüm gülüm, <gülüm> Aa, sen fırın çok küçükmüş. Ne olacak ki? Evin çok güzelmiş. Ge geze gezebilir miyim? Olur. Om ne nereye gidiyorsun? Burada zürafa var. Burada su var. Burada nargile var. Burada niye nargile var? Burada spa var. Burada ayak var. Burada da ayak var. Bu burada da ayak. Bu. ya. What the motherfucker? Burada yine tak var. var. Burada taş var. Burada biri var. <laughs> Enes burada biri var. Burada kılıç. Burada da kılıç. Burada kaplan var. Burada köpek. Burada da köpeğin boku. Burada parfüm var. Bir dakika. <laughs> Saniye çorba içmeye gidelim mi? Çorba mı? Hadi iyi geceler. İyi, iyi, iyi geceler. Doğru. Burada ışık kapanmıyordu. Tamam gitme vakti geldi. şunu duyamadan alalım hemen. Perşembeden nefret ediyorum. Ne oldu lan ona? Oha wow, o bana gelebilseymiş o gün deli malzeme çıkarmış buradan. Bir yerde sürüngen, bir yerde uzi, bir yerde bir şeyler. Perşembeden nefret ediyorum. <laughs> ne oldu lan? Abo. Oh. Ben buraya hayat dişemem. Aynı ben gibi ha. <laughs> tamam. 50 kuruş. Aa, alsam mı ki? Ama 50 kuruş yani alsam mı ki? Ama yine de bir para. Yani çok dersiz der mi ki? Ama yerde para buldum. Bir dakika aklıma bir şey geldi. Bu çıkarsa almam yazı çıkar. Evet alıyorum. <laughs> Bizimle çalışmak ister misiniz? Yazı çıkarsa evet. Pekala. Buyurun hoş geldiniz. bizim yemeğimize. Buyurun mu? Bakalım buyuracak mıyım? Sanırım evet. Bundan bundan bir de yoğurt olacak. Ben çok acı lütfen Evet mi? Merhabalar, İngilizce eğitim düşünüyor musunuz? İngilizce eğitim mi? Evet ee, dü dü düşünüyorum. Okay. hayır hayır hayır. <laughs> ya çok güzel çekmiş yine ya. Ya büyük emek vermiş yine ya. Dörtlülerin yapmış merhaba. Gezi çıkarsa binerim. Başım kesin bela girecek. Hadi bakalım. Merhaba abi. Orada. Ee, video çekiyorum da beni gittiğin yere kadar bırakır mısın abi? Sen kimsin oğlum? Abi Bilmiyorum. şey video çekecektim Bilmiyorum. de. Bir sen oğlum. Olmadan <laughs> beni köye bıraktı. Oğlum bir işte şey şu tepenin arkası benim evim gelsene. <laughs> Bu nasıl uyku şekli? Hayıy yerim nasıl. Değil oğlum makarasına söylüyorum abi çete bak abi orası işte, İzmir. İzinsiz girilmez. Mi? At parayı. girilmez. Samı son mu? Samı son Sağ. Sağdan. Sol. Sağ. Sol. Sağdan. Hmm. Sağ. Hmm. Sol. Lan. Sağdan. Oh. Amca. Amca ben neredeyim biliyor musun? ne Müslüm. Gürses araba. Sol Bu adam. Bu adam. Yiyecek lazım. Abi ben YouTube'a video yapıyorum da. Bunların hızlı geçer misiniz acaba? <laughs> Sen ne videosu çekiyorsun abi Şimdi merak şey, ettim ya. e, Bugün yapacağım her şeyi yazı tur atarak karar veriyorum. Öyle bir video video yapıyordum. Her şey mi? Evet her şey. Bayburt'a git. Ba Bayburt mu? <gülüyor> <gülüyor> Niye? Hayır, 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 hayır. Ben niye buraya geldim <laughs> Çok güzel bir yolmuş ya. Bugün ne biliyor musunuz? Bugün doğum günüm. O yüzden bugün hayatımda hiç denemediğim şeyleri deneyeceğim. Ama önce lise lazım. Hadi başlayalım.

1978 lira mı? merhaba. Tanışalım mı? Ne oluyor? Ne alakası var? Biz ne aldık mı çekerken? Video çek, video. Wow. Okay. Şey merhaba. Ee, ben de balık tutabilir miyim? Hayır. Hala inanıyor musun? Hayır. tamam. Bir, bir dakika. K Kedi yardım et. Abi bana bir yarım yapar mısın? Merhaba bana şırdan yedirir misiniz? <laughs> a abi. Ş şırdan. <laughs> hmm. Görüyorum şey kardeşim. Bir şey diyeceğim. Ben bunların hepsini video için mi yaptım? Yani bunların hiçbirini video çekmeseydim yapmayacaktım. Hepsini kamera açık olduğu için yaptım. Her şey sahte miydi? Ay sorgulamayı <laughs> Sanırım bir şeyin farkına vardım kamerayı kapatıp hayatı gerçek duygularla yaşamalıyım. <laughs> Enteresan kafada bir adam ya. Vallahi Şuradan yedirir misiniz kısmına giriyor ben. Daha bitmedi mi? Ben hep durdurum. <gülüyor> <gülüyor>